Merhabalar arkadaşlar. Yine manuel aracımızla beraberiz. Biraz ara verdik manuel araba kullanmaya. Yine çift ekran eşliğinde hem pedallar hem ben vites atışım, direksiyon tutuşum, yol görünecek şekilde video çekiyoruz. Ne yapacağız bugün? Arkadaşlar bugün kızımı pratik yaptırmaya götürüyorum. Eğitim yaptırmaya. O da yazılı sınavı geçti. E sınavı maşallah. Şimdi ilk hakkında geçti. Direksiyon da öyle tekte geçer diye umut ediyoruz. Geçmesin de üzülmüyoruz. Allah sağlık versin. Bir dahaki illaki geçer. Sıkıntı yok. Ne yapmamız lazım tabii? Hazırlamamız lazım değil mi arkadaşlar? Sevdiklerimizi hazırlayacağız. Öyle her şeyi hocadan beklemeyeceğiz. Aile büyüklerimiz varsa evimizde annemiz, babamız, şoförler abimiz, arkadaşımız, kuzenimiz neyse bizi hazırlayacak. Boş yerlerde pratik yaptıracak. Biz de onun için şimdi ufak ufak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi aracıma bindim. Ne yapacağım? Koltuğumu ayarladım. Rahat bir şekilde görecek şekilde yolu. Çukurdaysam yukarı kaldırdım. Şu kaputun üzerini hafif görecek şekilde. Sırtımı ayarladım. Direksiyon simidine bileklerim gelecek şekilde. Sıra nerede? Emniyet kemerinde. Onu takıyorum arkadaşlar. Araca binince koltuğumuzu ayarlıyoruz. Ayna ayarımızı yapıp kemerimizi takıyoruz. Şimdi aracı çalıştıracağız. Kontağı bir yarım açıyoruz arkadaşlar. Yarım kontak. Ekran ışıkları bir yanıyor. Sonra sistem devreye girdikten sonra bir daha çevirip çalıştıracağız. Arkadaşlar dediğim gibi her videoda söylüyorum hemen hemen kafanız karışmasın diye. Bazı manuel araçlarda debriyaja ve frene basmadan araba marşı çevirseniz anahtarı çalışmayabiliyor. E, o zaman ne yapmak gerekiyor? Emniyet olsun diye yapmış bunu mühendis. Hani araç vitese takılı olur mu olur Allah korusun bire veya geriye. Siz düşünseniz hiçbir pedala basmadan vites takılıyken araba çalışıyorsa, benim arabam çalışıyor çünkü. Vitese takılıysa çevirdiğim an araba ileri, vites birisi ileri zıplar, gerideyse geriye zıplar. O zaman biz ne yapıyoruz? Vitesi boşa alıyoruz emniyet olsun diye. Benim aracım pedalları basmadan çalışıyor arkadaşlar. Fakat benim arabam biraz eski. Biraz böyle gazı pompalamam gerekiyor çalıştırırken. Bir deneyeyim bakayım çalışacak mı arkadaşlar. Birlikte bir görelim. Şöyle marşa basarken gazı pompalıyorum. Çalışacak mı? Çalışmayabiliyor. Birkaç sefer şey yapmak gerekiyor. Şöyle bir bakalım, biraz da basılı tutalım. Çalışmadı. Tekrar çalıştırıyorum. Bak tekrar ayağımı çektim. Marşı bıraktım. Tekrar deniyorum. Basılı tutuyorum şimdi gaza. Tekrar hafif hafif pompaladım. Çalıştı. Oluyor arkadaşlar işte araba sıfır olmayınca, saat gibi olmayınca oluyor böyle şeyler. Allah bunu nasip etti. Bu kadar. Yapacak bir şey yok. Şimdi yola çıkacağız. Önümde görebiliyorsanız oradan bir tabela var. Gördüğünüz gibi az geri alacağım ona vurmamak için. Arkamda yer vardı çünkü binmeden baktım arkamda yer var mı diye. Biraz bir altmış yetmiş santim kadar yer var gerimde. Şimdi arkadaşlar debriyaja sonuna kadar freni de tatlı bir şekilde ezerek bastım. Vitesimi, benim vitesim mandallı, geriye alacağım. Mandalı çektim. Vitesi geriye aldım R'ye. El frenimi indirdim arkadaşlar. Şimdi frenimi hafif kaldırdım. Üzerinde ama basmıyorum. Bakın üzerinde tutuyorum ama basmıyorum, tamam mı? Gerektiğinde dokunacağım ona. Hafif debriyajımı kavramaya getiriyorum. Yavaş yavaş aracım kavramada olduğu için geri geliyor. Dizel araç kendi kendine geliyor.
Biraz da frenle böyle ufak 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 ezerek böyle yavaşlatıyorum aracımı. Yeteri kadar geldiğimi düşünüyorum. Durdum. Debriyaja tam bastım, frene bastım, durdum. Vitesimi bire aldım. Sola sinyalimi verdim. Buradan geriye U dönüşü yapacağım için tam sola çevirdim arkadaşlar. U dönüşü yapacağım. Vites birde sol sinyal verdim. Aynama bakıyorum. Karşıdan ve arkadan gelen var mı diye. Frenimi bıraktım. Debriyajımı yarıya getirdim. Ufak ufak yandan minik gaza dokunuyorum. Ağır ağır kavramada döndüm. Arabam hareket ettikten sonra debriyajı bıraktım. Dönüşümü yapıyorum arkadaşlar. Güzel. Döndükten sonra direksiyonumu bir buçuk tur topladım. Ufak ufak bir viteste ilerliyorum. Şimdi hızlandım. Arabam bağırdı. Gazı bıraktım. Debriyaj iki. Debriyajı kaldırdım. Ufak ufak gazla gidiyorum. Köşe başı burası. Ana yola çıkacağım. Debriyaj ve fren yapıp durdum arkadaşlar. Vitesimi bire aldım. Yolu kontrol ediyorum gelen giden var mı diye. Sola sinyal verdim. Frenimi kaldırdım. Debriyajı yarıma getirdim. Ufak da gaza veriyorum. bir, iki, üç. Debriyajı bıraktım arkadaşlar. Aracım dönerken bağırdığını hissettim. Bir yandan direksiyon topladım. Bir yandan da gazı bırakıp debriyajı basıp ikiye aldım. Debriyajı kaldırırken gaz verdim ve debriyajı bıraktım arkadaşlar. Böyle ilerliyorum. Mahalle içindeyiz zaten. Yerleşim yeri içindeyiz. Çok hız yapmaya gerek yok. Sakin sakin ilerliyoruz. İkinci viteste yirmi yirmi beşte gidiyorum arkadaşlar şu an. Çünkü ileride otobüs var. İşte zaten ana yola çıkacağım yine. Bir caddeye daha çıkacağım için acele etmiyorum. Orada yine bir dur, duraklayacağım, bakacağım. Acemi isek mutlaka durun arkadaşlar köşe başlarında. Usta çabuk bakar ama acemi hızlı bakamaz sağa sola. Burada yine debriyaj ve fren yaparak durdum. Vitesimi bire aldım arkadaşlar. Kontrolümü yaptım. Freni bıraktım. Gaz vermeye başlarken debriyajı yarılmadım. bir, iki, üç. Debriyajı bıraktım. Ufak ufak gazla dönüşümü yaptım. Direksiyonumu topladım. Biraz hızlandım. Aracım bağırdı. Gazı bıraktım. Debriyaja tam basıp ikiye aldım. Debriyajı kaldırırken gaz verdim ve debriyajı bıraktım. Böyle ilerliyorum. Biraz daha hızlanıyorum arkadaşlar. Yine aracım vites istiyor. Gazı bıraktım. Debriyaja tam basıp üçe aldım. Debriyajı kaldırırken ufak ufak gaza dokunarak devam ediyorum. Üçüncü viteste ilerliyorum arkadaşlar. Bu yol, bunun hakkı maksimum elli. Yerleşim yeri içi elli maksimum. E ben de ortalama otuz otuz beş kırk o ara gidiyorum. Kasis gördüm, gazı bıraktım. Debriyaja basıp vitesi ikiye aldım. Debriyajımı kaldırdım. Küçük küçük gazla kasisi geçtim arkadaşlar. yirmi on beş yirmi kilometre hızla geçtim kasisi. Tamam mı? Hızlandım yine biraz. Aracım yine vites istiyor, bağırıyor. Gazı bıraktım, debriyaj üç. Debriyajı kaldırırken küçük küçük gaz. Şimdi şuradan sağa döneceğim arkadaşlar. Sağ sinyalimi verdim. Dönüş yapacağım. üç hızlı gelebilir diye düşünüyorum. Debriyaja basıp ikiye aldım. Debriyajımı kaldırırken minik minik gazla devam ediyorum. Sağ tarafa dönüyorum. Solu kontrol ettim, müsaitti. Yeteri kadar direksiyonumu çeviriyorum. Tam çevirmiyorum. Viraj kadar çeviriyorum. Direksiyonumu topluyorum. Kasis var. Onun için hızlanmıyorum. Kasise geldim, gazı bıraktım. Aracım kasisi geçerken gaza dokundum. Ön tekerler geçince gaz verdim. Yine bakın şurada hemen bir yakında daha kasis var. Okul olduğu için çok kasis koymuşlar. Yine girerken gazı bıraktım. Ön tekerler geçerken gaz vermeye başladım. Devam ediyorum. Hızlanıyorum.
Gazı bıraktım, debriyaj üç, debriyajı kaldırdım, küçük küçük gaz veriyorum. Bakın yine kasis var önümde, okul bölgesi olduğu için. Yine gazı bıraktım, debriyaja basıp ikiye aldım. Yavaşça debriyajımı kaldırdım, arabam yavaşladı. Ön teker kasisi geçtikten sonra gaz verdim arkadaşlar. Hızlandım, hızlandım. Yine aracım bağırdı, gazı bıraktım. Debriyaja basıp üçe aldım. Debriyajı kaldırdım, yavaşça gaza dokundum, devam ediyorum. Mümkün mertebe trafiği de çok aksatmamak adına, değil mi? Yani çok aşırı kaplumbağa gibi yavaş gitmek de tehlikeli arkadaşlar. Çok hızlı gitmek de tehlikeli. Bilginiz olsun. Yerine göre yavaş, yerine göre bir tık hızlı gitmeyi bilmeliyiz. Şimdi şöyle dönüş yapacağım göbekten, döner kavşaktan döneceğim. Vitesim üçte, debriyaja basıp ikiye aldım. Yavaşça kaldırdım debriyajımı. Şimdi hiçbir şeye dokunmuyorum. Araba dizel. Şuradan araba geliyor. Frenle yavaşladım ve debriyajıma basıp durdum. Vitesi bire aldım. Sağ tarafı kontrol ediyorum. Normalde yol hakkı kavşağın, kavşağın içinden dönenindir arkadaşlar ama kurallar başka, gerçek hayat başka. Şimdi sağ taraftan son sürat araba geliyor. Ben kavşaktan dönüyorum, yol benim diye onun önüne atlayamam değil mi arkadaşlar? Ha, bilginiz olsun. Şimdi vites birde yol müsait, freni bıraktım. Debriyajı yarı yaptım, kavrama yaptım. Yandan gaz verdim. bir, iki, üç. Debriyajı bıraktım. Hızlandım, hızlandım. Araba bağırdı. Gazı bırakıp debriyaja basıp ikiye aldım. Debriyajı kaldırırken gaza dokunarak devam ediyorum. Tamam mı arkadaşlar? Yani kurallar kitapta yazar, gerçek hayatta şimdi karşıdan gelen uymuyorsa kurala onun önüne de atlayamayız. Yapacak bir şey yok. Önce can. Şimdi ilerideki araçlar bir şey yapıyor. Bakalım onlara yavaş yavaş ilerliyorum. Hafif gazımı azalttım. Hem bu araba çaprazdı hem buradan araba geliyordu. Şimdi yanından dikkatli bir şekilde geçiyorum. Çok yaklaşmadan. Şimdi müsait yol, hızlanıyorum, hızlanıyorum. Gazı bıraktım. Debriyaja basıp üçe attım. Debriyajı kaldırdım. Ufaktan gaza dokunuyorum. Yine kasis var arkadaşlar. Frenimi yavaşlıyorum. Sonra debriyajıma bastım. Vitesimi ikiye aldım. Hem freni hem debriyajı bıraktım. Ön teker kasisi geçti. Gaza dokundum arkadaşlar. Hızlanıyorum, hızlanıyorum. Yine iki bin devri geçiyor aracım. Gazı bıraktım. Debriyaj üç. Debriyajı kaldırırken ufak ufak gaz vererek devam ediyorum. İnşallah faydası olur arkadaşlar sizlere. Ya çünkü sadece ehliyet değil mi? Mevzu sadece ehliyet almak değil. E, trafikte araba kullanmak, normal hayatta araba kullanmak lazım. Onun için de bu videolar çok işinize yarıyor. Öyle diyorsunuz yorumlarda. Hocam işte sağ olun çok işimize yaradı. İşte sayenizde araba sürmeyi öğrendik falan diyorsunuz. Dua diyorsunuz. Allah razı olsun. Ben de sizlere dua diyorum arkadaşlar. Ne mutlu bana ki sizlere faydalı olabiliyorum. Beni de çok mutlu ediyor arkadaşlar. Faydalı olmak kadar güzel bir şey yok. Şimdi yine kasis var. Gazı bıraktım. Debriyaja basıp ikiye aldım. Yavaşça debriyajımı kaldırdım. Ön tekerler geçti. Gaz verdim arkadaşlar. Yavaş yavaş şöyle ikinci vitese gidiyorum şu an. Üçe almadım. Çünkü şuradan döneceğim sola. Sinyalimi erkenden verdim sola döneceğim için. Hem aynamdan arkadan gelen var mı hem karşıdan gelen var mı diye baktım. Müsait. Direksiyonumu çeviriyorum yavaşça. Yola girdi burnum. Şeride girince direksiyonumu düzledim arkadaşlar. Hızlandım hızlandım. Gazı bıraktım. Debriyaj üç. Debriyajı kaldırırken gaza dokunuyorum.
Evet. Arkadaşlar bu yol biraz sakin olduğu için biz genelde aile bireylerimize bu tip, bu tip sakin yerlerde araba kullandırıyoruz. Ki e, kursta çünkü alacağınız eğitim yeterli olmayabiliyor. Ekstra tabii mutlaka bir takviye olsun diye bir pratik yapmak gerekir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Manuelse özellikle. Yani otomatikte bazen gerekiyor bazen gerekmiyor ama manuelde gerekiyor, bilginiz olsun. Mutlaka ekstra olarak pratik yapın boş yerlerde. Şimdi viraja gireceğim. Bayır aşağı hafif frenle yavaşlıyorum arkadaşlar. Hızımızı azalttım. Freni bıraktım viraja girdikten sonra. Ufak ufak ayağım gazın üzerinde gidiyorum. Rampa aşağı olduğu için arkadaşlar zaten araba akıyor. Çok gaza dokunmama gerek kalmıyor. Bakın gaz her şeyden çekeyim ayağımı, görüyor musunuz? Araba rampa aşağı ufak ufak gidiyor. Ama yavaş gidiyor. E bir tık gaza dokunursam biraz daha bir, bir tık seri gitmiş olur. Bayır aşağı araba akar zaten. Küçük küçük ilerliyoruz böyle arkadaşlar. Şimdi şöyle hafif frenle yavaşlayayım çünkü yol daralmış orada. Yolu kontrol ettim. Hafif sola kaydım mecburen. Geçtikten sonra ayağım gaza geçti. Minik minik gazla devam ediyorum. Arkadaşlar tehlike gördüğünüzde ileride bir tehlikeli yol dar bir şey var. İşte bir köpek yerde, bir çukur, bir şey görüyorsunuz uzakta tehlikeli bir şey. Hemen ayağınızı şöyle debriyaj frenin üstüne getirin. Ne olur ne olmaz bir anda durmanız gerekirse diye, tamam mı? Ama tehlike geçtikten sonra ayağınızı böyle gaza getirip devam edebilirsiniz. Şimdi sağda duracağım arkadaşlar. Sağ tarafa sinyalimi verdim. Sağ aynamı kontrol ettim. Sağımdan gelen var mı diye. Sonra müsait olduğunu görünce küçük küçük sağa yanaşıyorum. Önce debriyajıma, sonra yavaşça frenime basarak durdum. Durunca sinyalimi kapattım. Vitesimi boşa aldım. Sol ayağımı debriyajdan çektim arkadaşlar. Ha, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Farkındaysanız az önce dururken ne yaptım? Önce debriyaj sonra fren dedim. Çünkü niye? Yavaştı aracım. Yavaş olduğu için öyle dedim arkadaşlar. Ama biraz hızlı geliyor olsaydım, kırk elli ile falan geliyor olsaydım, önce frenle aracımın hızını yavaşlatacaktım. Şöyle on beşlere falan indirecektim hızımı. onlara on beşlere. Ondan sonra debriyaja tam basıp sonra frenimi tam ezecektim. Tamam mı? Hızlıysak önce frenle yavaşlıyoruz, sonra debriyaj tam fren yapıyoruz. Yavaşsak zaten çok yavaşız. Frenle yavaşlatacak bir şey kalmamış ki. Önce debriyaj sonra fren yapıp duruyoruz. Bilginiz olsun, tamam mı? Bu detayı da atlamayalım, söyleyelim. Şimdi durdum, vitesimi boşa aldım, ne yaptım? Sol ayağımı çektim debriyajdan. El frenimi de çekiyorum, düğmesine basmadan direkt çekiyorum. Cırt sesini duyun arkadaşlar. Cırt sesini duyduk. O zaman frene de basmaya gerek yok. Aracımı artık el frenini de sabitledim buraya. Artık ne yapabilirim? Kontağımı şöyle geriye doğru anahtarımı çevirerek kontağımı kapatabilirim. Arkadaşlar eğer bayır yukarı duruyorsanız, diyelim ki durduğunuz yer, park ettiğiniz yer rampa yukarı, el freni çektik ya, ya belki araba geri kayar, bu el freni boşalırsa diye, emniyet olsun diye biz şoförler ne yaparız? Rampa yukarıysa debriyaja basıp şöyle vitesimizi bire alır, vites birde takılı bırakırız bayır yukarıysa. Aracımız çünkü bayır yukarı geri kayar, ters vites atarız. Geri gitmesin diye bire takarız. Ha, rampa aşağıysa da ne yaparız vitesimizi? Geri takarız. El freni çekili olsa bile vitesi ters yöne. Rampa aşağıysa geriye, rampa yukarıysa bire takarak bırakırız. Hani aklınıza bulunsun, bu da size faydalı olabilir. Bilginiz olsun, tamam mı arkadaşlar? Düzse, burası gibi düzse vites boşta da kalabilir, sorun yok.